Bugün aramızda olduğunuz için teşekkür ederiz. Ee, biz iki senelik bir hikayeye devam ediyoruz aslında. Ee, bu üçüncü senemize geliyoruz ve yeni bir ligdeyiz yine. Süper Lig'deyiz bu sefer Bodrum'un takımı olarak. Ee, bu sene işimiz daha da zor. Ama amacımız kalıcı olmak. Bodrum'da bu Süper Lig heyecanını uzun yıllar yaşatabilmek. E, bu doğrultuda tabii ki farklı işbirliklerimiz de oluyor. Bu noktada Sportif markasıyla, firmasıyla bu sene güzel bir işbirliği yaptık. Bizim e, forma sponsorumuz oldular. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. E, dediğim gibi bu ilk başlangıçlardaki destekler çok daha önemlidir. Çok daha önem arz ediyor benim için. E, maddiyattan da önemli, manevi boyutunda. Tekrar Zeynep Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Firmaya çok teşekkür ediyorum yanımızda oldukları için. E, umarım beraber uzun yıllar Süper Lig'de beraber logolarımızı, firmalarımızı temsil ederiz.
Teşekkür ediyorum. Ee, bu kadar güzel bir hikayede iş... Tamam. Öncelikle bu hikayede muhteşem bir hikaye var. Çünkü iki yıllık bir kulüp ve Süper Lig'e çıkıyor. Arkasında kurumsal bir kimlik, genç bir başkan. Esasen hikaye hakikaten donanımlı bir hikaye. Ee, ve uzun yıllarda birlikte çalışacağımıza inanıyoruz. Kurumsallıklarına, başarılarına inanıyoruz, güveniyoruz ve bütün yol boyunca kendilerine destek olacağız her anlamda üç yüz altmış olarak. Yolunuz açık olsun diyorum. Çok teşekkürler. Bodrum için büyük bir kazanç. Onu söyleyebilirim. Çok mersi.